Size tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Sakar Bebek. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ın bir bölümüyle devam ediyoruz. Yanımda da arkadaşlar Abiş var. Abiş, hoş geldin.
Hoş buldum. Ben varım arkadaşlar. Keltoş'u bugün yenmeye geldim. <laughs>
Arkadaşlar bugün Abiş'le beraber gördüğünüz buradaki arkadaşlar T N T adalarının üstünde arkadaşlar. Üstümüzde de fakir var arkadaşlar, üvey baba var. Bunların hangisini arkadaşlar ilk öldüren kazanacak. Hadi bakalım abi, kendine güveniyor musun?
Güveniyorum tabii. Senin üstündeki üvey babayı öldüreceğim oğlum. Kafasını kıracağım onun lan.
Abi vallahi ben de fakir öldüreceğim.
<laughs>
Fakir bittin lan sen. Hadi bakalım arkadaşlar.
Hayır, öldüremezsin fakiri.
İyi izle, iyi izle, nasıl öldürüyorum. Bu arada arkadaşlar bir kurallarımız var. Burada gördünüz arkadaşlar, Mahmut'tan alışveriş yapacağız. Arkamızda da arkadaşlar değişik değişik adalar var. Bu adalardan da arkadaşlar değişik değişik silahlar alıp birbirimizi öldürmeye çalışacağız. Hadi bakalım arkadaşlar. Şimdi başlıyoruz. Hadi bakalım abi, başla.
Başla başla. Oo, çıkan şeylere bak. Oha, ben seni öldürürüm ki bunlarla. <laughs>
Abi ben ilk başta odunumu kırmakla başlayacağım. Hadi bakalım. Böyle.
Tamam, ben de odunumu kırayım. Odun kırmakta ne varmış ya, hemen kırılıyor zaten.
Oha abi, bu itemler ne böyle ya?
Bak şu bir.
Hayvan gibi itemler çıktı bana.
Bu iki. Ben aldım hepsini, giydim bile oğlum. Hatta dur. Gel lan buraya, kafana ok atacağım senin.
Ah, geber lan.
Hop.
Ben de sana vururum.
Allah, ölüşeceğim aşağıya. Hayır.
<laughs> Arkadaşlar gördüğünüz gibi abisi öldürdüm. <laughs>
Bütün itemlerim gitti arkadaşlar. Şuna bakın.
Hadi bakalım abi, devam ediyoruz. Şöyle arkadaşlar bakalım başka sandığımız. Allah!
İşte bu. Bay bay. Görüşürüz Keltoş. <laughs> İşte böyle arkadaşlar. O beni öldürürse ben de onu öldürürüm. Böyle.
Of ya, bittin lan sen. Bu sefer seni şimdi bitireceğim. Arkadaşlar ya, popomdan vurmuş ya.
Yiyorsa zırhlarını çıkar lan, yiyorsa. Korkak keçi. <laughs> Korkuyor ki.
Çıkartamam lan.
Oha Allah. Tamam dur lan dur. Allah vuracak beni.
Allah Allah.
Neyse şunları bir kırayım var ya. Bekle sen, bekle dur. T N T var.
Böyle. Tamamdır, bunları da kırdım. Aa abi, ben iki tane sandık buldum.
Oo, bulduğum şeye bak Keltoş, iyi izle iyi izle.
Bak.
Hop. Allah. Hah, düşeceğim aşağıya. Heh.
Al lan.
Ulan bekle lan sen. Allah, bir silah daha buldum. M dört buldum hem de. Gel lan buraya Keltoş.
Ee.
Vuracağım oğlum kafandan.
<laughs> Saklanacağım saklanacağım.
Neyse arkadaşlar, onu ben birazdan öldürürüm zaten. Aha, burada bir tane daha var.
Al lan, al lan.
Allah, öleceğim. Hayır hayır. Gel lan buraya.
Şöyle arkaya.
Hop.
Hayır, sıkma sıkma sıkma, tamam tamam tamam, bir şey yapmayacağım, bir şey yapmayacağım.
<laughs> Oha, arkamızda yer varmış. Ben buraya gideceğim. Şöyle yol çekelim.
Aa. Oo, bayağı sandık buldum arkadaşlar. Bir tane Tamos buldum. Bu ne? Tamos diye bir şey. M dört buldum. Aha, bir de bloklar buldum.
Sakar. Bak ben neredeyim? Sakar.
Aa, nereye gitmiş, ben de gideceğim.
<laughs>
Hadi bakalım arkadaşlar, gidelim. Biz neredeyiz böyle arkadaşlar ya? Aşağı bakar mısınız? Normal dünya var aşağıda. Ama arkadaşlar biz dünyanın üstündeyiz.
Oha, bulduğum eşyalara bak. Bununla Sakar bebeğin kafasını koparabilirim.
Oo, burada benim dedemin tabancasının ne işi var?
<laughs> İşte böyle.
Dedemin tabancasını çalmışlar. Neyse. Aa, burada.
Hop Sakar sana. Oo, geliyor geliyor. Tut Sakar. Sana lazer yolladım.
Allah!
<laughs> <laughs> İşte böyle. Şimdi şuradan Mahmut'a gideceğim. Köylü Mahmut orada bizi bekliyor. Ne alaka ya?
Geber lan. Geber.
Allah Allah Allah. Tamamdır, vurma Sakar abi, vurma.
Dedemin tabancasıyla geldim lan. Dedemin tabancası.
Allah Allah, öleceğim. Sen dedenin tabancasıyla geldin de bizde yok mu lan? Gel buraya şöyle göreyim mi seni?
Allah saklanmam lazım.
Hop.
Geber lan. Geber lan.
Allah, öleceğim. İki kalp, iki kalp. Allah. Benim hemen Mahmut'a gitmem lazım arkadaşlar. Bunda eşya satılıyor olabilir. Mahmut ben geliyorum.
Arkadaşlar benim acilen benim şu tarafa gitmem lazım. Burada yok galiba bir şey var.
Tamam. Allah. Mahmut merhaba. Ne satıyorsun sen? Oha, sattığı şeylere bak.
Ne yapıyor abi?
Tamam. Tamam. Oha. Vallahi bunu alacağım. Sakar'ın kafasına atacağım. Şuradan şöyle kaçayım.
Oo, arkadaşlar zırhlara bakın. Hemen bunları atayım. Şöyle giyeyim bunları. Gel lan buraya. Şimdi işini bitirdim senin.
Allah. Oha, orası varmış. Orayı görmedim ben.
<laughs> Koş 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 koş.
Böyle Adana atacağım. Allah, aşağı düş.
Allah.
Hayır.
<laughs> Atamazsın benim adama.
Allah.
Şimdi arkadaşlar Mahmut'un yerine gideceğim hemen şöyle. Hop gidelim.
Sakar. Ne haber?
Allah. Aa, öldürme öldürme öldürme.
<laughs> Az kal iki kalbim kaldı benim, öleceğim ya. Allah, yarım kalp.
Geber lan.
Hayır. Aa.
Öldürdüm. Tamam arkadaşlar, Baydoktor'un işini bitirdim. Şimdi hızlıca arkadaşlar Mahmut'tan gidip alışveriş yapmam lazım.
Sakar.
Hayır yapma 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 abi yapma.
Sakar. Abi de lan. Abi de lan.
Abi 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 abi.
<laughs> Hadi git bakalım hadi. Oha, bir sandık daha buldum. Bir sürü toprak bloğu çıktı. Süper oldu bu benim için. Hemen şöyle ben de geleceğim. Geleceğim, o keltoş kafana vuracağım. Ne haber keltoş?
Ah gel.
Gel buraya, yumruk yumruğa.
Kılıcı nerede kılıcı? Kılıcı nerede?
Yumruk yumruğa. Aa, korkak keçi.
Gel buraya. Hayır.
İşte bu. <laughs> Yarım kalbim kalmıştı keltoş. Ay, bana geliyor. Hayır hayır hayır. Kaç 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 kaç.
Gel buraya. Allah sana.
Hayır.
Allah.
Allah. Dur lan.
Öldürdüm.
Aa, ya Sakar sen var ya. Ulan bittin lan sen. Bekle lan.
Arkadaşlar biraz şuradan biraz daha eşya alacağım.
Hemen.
Şu eşyalar neymiş böyle ya? Farklı farklı eşyalar var. Titan case. Titan çanta. Bunlar ne? Aa! Abi!
Gel buraya.
Fark...
Gel buraya.
Al lan.
Allah. Aa, aa, öleceğim. Öleceğim. Oha, çok fazla vuruyor. Hayır hayır hayır. Sen bittin lan şimdi.
Bak bak elimdeki yere bak. Allah!
Hop. <laughs> Üç kalbim kaldı Keltoş. Seni bu sefer kılıçla öldüreceğim. Kılıcımın tadına bakacaksın Keltoş.
Allah bunu! Allah bunu! Kaç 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 kaç!
Kaçma. Kaçma. Allah. Ben de buraya kaçarım.
Al!
Aa! Ama ben şimdi senin üvey babanı öldürmez miyim Keltoş? Sen bekle, dur dur. Şöyle yol çekeceğim.
Bekle lan.
Oh.
Attım sumo. Şimdi arkadaşlar bey babasını öldüreceğim. Sumo attım.
Hayır. Hayır, öldüremezsin. İşte bu.
Aa!
Öleceksin Keltoş. Ne oldu ne oldu ne oldu? Aha, üvey babayı da buldum.
Gel lan buraya, gelme gel buraya.
Aa, ölüyorum.
Hah, öldürdüm arkadaşlar.
Ulan bu burada bitmedi lan. Bekle. Şuradan bir kurtulayım var ya Sakar. Kafanı kıracağım senin. Neredesin sen?
Ben de gidiyorum.
İki. Aha. Ha bir yere gidiyor. Hayır. Seni aşağı düşüreceğim şimdi, izle. Hop. Şu bir.
Hayır.
Hop. Şu iki. Hop. Hayır.
Öldürdüm.
Aa, öleceğim. Öldüm ya. Oo. Aha. Seni bu sefer öldürdüm Sakar. Kaçışın yok benden. Neredesin?
Hayır.
Gelemezsin Sakar. Bu tarafa gelemezsin. İzin vermeyeceğim sana.
Hayır. Geleceğim, geleceğim. Ölmeyeceğim. Allah.
Mermim bitti arkadaşlar. Hayır olamaz. Aha, lazer silahımı kullandım. <laughs>
Arkadaşlar tek attı bana. Nasıl tek yedim bilmiyorum. Seni ağzını, burnunu.
Kendine güveniyorsan Allah silah sıkıyor. Kendine güveniyorsan yumruk yumruğa gel keltoş.
Gel lan.
Gel lan yumruk yumruğa ama, tamam mı, gel.
Gel lan.
Gel buraya gel. Gel buraya gel. Kafanı kıracağım senin.
Gel lan.
Aşağı atacağım lan seni. Gel buraya. Bak bak, bir de kendine kıyafet almış.
Geber lan.
Gel buraya. Şunu şöyle kafana yumruk yumruğa.
Oradan çıktı. Geber lan.
Öleceğim, hayır. Hayır. Kaç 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 kaç. Aa, ölüyorum. Ölüyorum ölüyorum ölüyorum.
Geberttim.
Hayır.
Tamamdır.
Ulan keltoş. Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Nasıl bana şey yapıyor? Kessene videoyu, kes. Bu ya.
Aa, fakir öldüreceğim şimdi.
Öldürtmem lan fakiri. İn aşağı çabuk.
Hayır.
Aha vurdum. Aha bir tane daha vurdum. Hayır arkadaşlar, öldüremez benim fakirimi.
Hayır.
Öldürürüm seni Sakar. Gelemezsin. Hayır.
Hayır.
Hayır. İzin vermem.
Fakir gel buraya.
Hayır.
Hayır ya.
İşte bu. İşte bu arkadaşlar, işte bu. Öyle olmuyor keltoş o işler. Bekle sen şimdi, bekle bekle.
Allah'ım yarabbim. Geber lan.
Allah. Allah. Neredesin lan sen?
Buradayım buradayım. Başka silah kullanacağım arkadaşlar. Biraz bunu kullanalım.
<laughs> Aa tamam, dur dur. Barış barış barış.
Tamam tamam, barış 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 barış.
Ulan. Seninle ne barış yapacağım ya? Şimdi senin üvey babanı nasıl öldüreceğim sen gör.
Geber lan.
Hop. Hayır. İşte böyle. Vuramıyor işte böyle. Üvey babanı öldüreceğim.
Burada.
Aa.
<laughs> İşini bitirdim arkadaşlar. Allah.
Ben de senin işini bitireceğim Sakar. Bu iş burada bitmedi.
Benim yayım daha fazla vuruyor.
Aa. Ulan Sakar bekle lan şimdi sen, bekle. Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Bana kafa tutuyor ya. Büyümüş de küçülmüş. Allah aşağı düştüm hayır.
Koş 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 koş. Tamamdır. Öldüreceğim bu sefer.
Neredesin sen? Hayır. Ben de seninkini öldüreceğim Sakar.
Geber lan.
Öldürüyorum valla.
Aa, geberteceğim seni.
Hayır.
Hayır.
Beni öldüremezsin, hayır.
Öldürdüm. G G G G. Kazandım arkadaşlar. Yes. Bu sefer ben kazandım.
İşin gücün iyiliği yapmak senin lan. İşin gücün iyiliği yapmak. Sen de gebereceksin. Sen de gebereceksin.
Ölmeyeceğim.
Öleceksin Keltoş.
Bir dakika gel buraya, sana tek tek sıkacağım. Allah!
Ne oldu? Kucağıma düştün işte. İşte böyle. Geber aşağı, ben de düştüm hayır.
<laughs>
Aa! Ya arkadaşlar hile yaptı ama bu ya.
Abi ben seninle bir şey kullanacağım, dur dur.
Sen hile yaptın, ben saymıyorum.
Ben hile falan yapmadım. Sen de bir şey kullanacağım. Dur abi gelsene, bak bir şey göstereceğim sana. O tarafa geçsene.
Ne kullanacaksın ya?
Şu tarafa geç.
Tamam dur bekle. Şu üvey babanı bir kere öldüreyim. Aha tamamdır. Geber lan. Ölmüyor Sakar, bana vuruyor. Allah üvey babası bana vuruyor.
<laughs>
İşte bu, öldürdüm.
Abi bir şey kullanacağım.
<laughs>
Gelsene, vurma vurma. Gel bir şey kullanacağım.
Tamam dur geliyorum bekle. Hop buradan buraya tamamdır. Buradan da buraya tamamdır.
Bak şimdi bu sis ya. Bak bu sisi buraya atıyoruz abi.
Evet.
Daha sonra bak böyle oluyor ya. Daha sonra iyi de bak ne oluyor.
Evet.
Bekle.
Hayır ben bunu biliyorum. Hayır.
<laughs>
Hayır. Öleceğim. Ne ya? Arkadaşlar bu beni kandırıyor hep ya. İşin gücü kandırmak. Düş lan aşağıya.
Abi ya şapkam kırılmış, kel oldum yine ya.
<laughs> Keltoş kafan ortaya çıktı yine. Böyle.
Gel lan buraya.
Hayır.
<laughs> Neyse gençler, bu videomuzun sonuna geldik. Daha fazla böyle ada kapışmaları istiyorsanız kesinlikle arkadaşlar videomuza like atmayı unutmayın. Abi hadi gel videoyu bitirelim.
Gel buraya gel, öldüreceğim seni lan. Tamam dur tamam dur tamam dur öleceğim.
Gel lan.
Öleceğim dur ya.
Tamam tamam vurma vurma vurma. Videoyu bitirelim. Videoyu ne yapsınlar abi?
Arkadaşlar videoyu beğenmeyi, beğendikten sonra da kanala abone olmayı unutmayın. Kırmızı tuşa basın, bildirimleri de açın. Sizleri seviyoruz. Görüşürüz.
Bay bay.
Bay bay.
Gel lan buraya. Hadi bakalım abi, şu yanına hemen gideyim ben şöyle. Silah da aldım vallahi, çok güzel bir silah aldım. Umarım beğenir abi. Neyse hemen kapıyı çalayım da. Tek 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 tek.
Hadi lan hadi vuracağım seni. Vuracağım.
Abi kapıyı aç.
Ha şortla şortla. Dur Sakar kapıyı bir dakika bekle.
Ya kapı niye gitti ya, kapıyı aç.
Hadi. Kar kafanı. Aha vurdum lan seni işte burada.
Kapıyı aç, kapıyı aç.
Lan.
Kapıyı aç.
Kim o? Kim o?
Ha ben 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 ben.
Kimse yokmuş.
Ya kapıyı aç, kapıyı aç.
Hadi hadi oynayalım oynayalım oynayalım. Vur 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 vur. Hadi kafasını kıracağım onun. Çat çat. İşte bu adamsınız.
Arkadaşlar abi beni duymuyor. Ha duydu.
Tamam geldim ya. Ne oldu? Oyun oynuyordum en son ben burada.
Abi aldım silah, aldım aldım.
Aldın mı bakayım? Üf silaha bak sen.
He.
Oğlum çok güzel lan bu silah.
Bak.
Bakayım bir.
Bak bak ne güzel değil mi?
<gasps> Mermileri de var. Ver bakayım. Oo çok güzel gerçekten.
Ke
Allah'ım bir tane sıkacağım. Piu, piu.
Kerem komiserin silahı. Bir de evi nasıl olmuş abi?
Ev mi? Bakayım eve. Oo, ev bayağı güzel olmuş. Bir şey söyleyeyim mi? Ben bu eve ilk geldiğimde tatile geldim sandım ha. Harbi diyorum, bilgisayar var.
Ha.
Bak burada ondan sonra ejderha var. Bak hop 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 hop.
<laughs> He.
Nasıl ama?
E, bu beni yiyor gibi, bu ne? <laughs>
Ya bu seni nasıl yiyecek Sakar? Gözünü seveyim ya.
Neyse hadi gel abi dışarı.
<laughs> Neyse.
Anne?
Ne yapacağız? Nereye gideceğiz yine? Buradan çıkalım şöyle.
Anne? Bu ne lan?
Oha, bunu bunu yapan müteahhit kör oldu. Bu ne oğlum?
Sen yaptın değil mi? Sen yaptın değil mi?
Yo vallahi ben oyun oynuyordum içeride.
Ya söyleme, bunu sen yaptın. Köyde böyle bir şey yaptı çünkü.
Tamam ben oyun oynuyordum Sakar, bak çıldırtma beni he. Gel bak bakayım şuraya.
Dur Nub'a soracağım, sana inanmıyorum. Dur dur dur. He Nub kardeşim dur dur dur.
Burada mı?
Burada Nub. Nub kardeşim buraya kocaman bina yapılmış. Bunu kim yaptı?
Bir tane takım elbiseli adam yaptı gitti.
Nasıl ya?
Takım elbiseli adam mı? Nasıl ya? Ki o kim?
Vallahi ben ne bilmiyorum, tanımıyorum. Takım elbiseli, gözlüklü, ondan sonra troll mudur nedir öyle birileri vardı.
Allah Allah, anladım.
Neyse abi biz buraya girsek mi ya?
Bilmiyorum ki ama bir şey söyleyeceğim Sakar. Bence bunu var ya bak kesin köylüler yaptı.
Heh.
Gel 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 bak gel köylülere soralım gel.
Tamam soralım.
Köylüler neredesiniz lan?
Nerede köylüler? Aa oradalar oradalar oradalar.
Aha burada. Gel bakayım şöyle.
Aa bunlar ne yapıyor burada ya?
Köylü kardeşim bana bak bana. Buradaki yapıyı siz yaptınız değil mi? Bak doğru söyleyin bana ha.
Yo biz yapmadık la, vallahi biz ne yapak la onu, biz daha elimizdeki ekmeği bulamıyoruz la.
Köylü de yapmamışsa kim yapmış? Bilmiyorum Sakar da gidip bakalım, çok değişik duruyor baksana şuna.
Evet, çok merak ettim, çok merak ettim, çok merak ettim.
Hadi hadi gidelim gel.
Hadi gidelim. Abi bu arada bu tarlayı toparlamamız lazım. Bunlardan ben acayip para kazanıyorum biliyor musun?
Vallahi mı?
He sana göstereceğim birazdan. Gel şuraya yapalım mı?
Ya alt tarafı havuç Sakar, bunun neyinden para kazanacaksın?
Bir şey diyeceğim.
Dur iki tane alayım yerim sonra.
Yukarı gözük. Dur sakın geçme. Şu anda videoyu beğenmediysen beğenmeyi unutma. Kanalıma da abone değilsen abone olmayı unutma. Bak şu anda abone değilsin görüyorum. Abone ol. Ha şimdi videoya geçelim. Bay bay. Bilmiyorum bu ne?
Harbiden lan kaç katlı acaba bura? Rahat on kat var.
Bilmiyorum.
Dur sayacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on bir.
üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on, on birden fazla var. Bak bu gözükmüyor havalarda.
Bilmiyorum ya, sayamadım.
Neyse hadi gidelim.
<laughs> Tamam hadi gidelim.
Şöyle hop bir.
Aç bakayım kapıyı.
De, aa, açılmıyor dur. Aa!
Sakar kapat demedim sana ya.
Bu ne?
<laughs> Bunu örteyim hemen.
Abi bu ne?
<gasps> Köylü ölmüş lan burada, bu ne böyle? Allah'ım yarabbim.
Ana öldüm mü la ben?
Bu ne lan, konuşan öyle mi olur? Kardeşim.
Ana?
Sakar bence bu ölmemiş. Çık bakayım bir.
Nereye?
Ana öldüm la.
Sakar kafayı yedi lan bu manyak, bu manyak. Gel gidelim buradan, bu ne oğlum?
Abi öldü ya bu. Bu ne lan bu işler ya? <laughs> Bacakları ellemiş.
Yukarı çıkmamız lazım. Boş ver bunu, boş ver. Nasıl çıkacağız yukarıya?
Nasıl çıkacağız?
Bilmiyorum, merdiven lazım bize.
Abi!
Nasıl merdiven?
Aa, aa!
<gasps> Oha asansör varmış lan.
Abi hırsızlar var. Yardım et, yardım et.
Sen olmadın.
Hırsızlar var. Vurma konuşacağım.
Geliyorum.
Vurma vurma.
Geliyorum.
Ellerinde silah var. Vurma dur. Allah.
Ne işiniz var lan burada?
Sizin ne işiniz var burada?
Asıl sizin ne işiniz var burada? İndir silahları. Ben Bay Doktor ve Sakar.
Ellerinizi indirin yoksa vururum.
Vuracaksın mı? Sen kimi vuruyorsun birader?
Sen, sen kimsin edersin?
Hayırdır ya?
Allah! Hepinizi öldürürüm. Geberin.
Geberin lan. Heh, iyi bari öldürdük ha.
Tamamdır. Haha bir tane daha köylü
Allah'ım köylü kafasını kanatmış kardeş. Oğlum ne yapacağız Sakar, manyak mısın? Hadi gidelim buradan, gel, üstümüze kalacak.
Ana öldürüyorlar la beni, yardım edin.
Biz öldürmüyoruz oğlum, ölmüşsün zaten, manyak mısın sen?
Ölmüş ve abi kafayı yemiş.
Kafayı yemiş bu.
Burada abi şey var, ses var.
Bakayım bir. Aha silah var Sakar, al al senin al.
Ne var? Ah, tamam aldım aldım.
Benim silahım var zaten.
Tamamdır. Aha ay yine aynısı var. Dur dur dur. İlk sen git, ilk sen git, korkuyorum.
O zaman birlikte. Hayır birlikte birlikte gel.
Tamam. Ana dur dur.
Allah Sakar.
Bu ne yapıyor?
Lan hırsız da burada. Geber lan.
Sana kim vurdu da?
Vallahi çok korktum.
Sana kim vurdu?
Bilmiyorum, bana biri vurdu.
Allah hayalet var.
Sakar, Sakar kamera var burada, kamera var.
<laughs> Dur dur.
Kamera kayıtlarını silmemiz lazım.
Kamera kayıtlarını alalım. Kamera kayıtlarını alalım.
İnşallah biri görmez.
Kimse görmesin.
Aa burada da kamera var. Şurada kır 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 kır.
Dur dur. Göremezler. Kırdık ya bilgisayarı. Aha burada bir tane daha bilgisayar var.
Bunu kıramadım ya. Aha bakayım. Oha elmaslara bak.
Al al al. Alev silah var. Ben kullanmayı bilmiyorum. Onu sen al.
Nasıl bilmiyorsun ya?
El...
Bak bunu bana ver şimdi.
Elmasları aldım.
Bak izle şimdi.
Heh.
Hazır mısın? Ölü köylü yakacağım. Aa!
Ana ben niye öyle öldüm la?
Öldü la.
Öldü abi. Ne yaptı?
Vallahi benim bir suçum yok. Hadi gidelim, kamera kayıtları var.
Neyse tamam. Heh.
Patlattım patlattım. Hadi gidelim, yürü, bas bas bas.
Ben de sıra.
Allah Allah.
Heh, lan, vurma abi, vurma, dur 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 dur, vurma.
Lan ne oluyor?
Tamam, siz niye buraya geldiniz ya?
Bu kim?
Bizim niye buraya kocaman bir yer yaptınız?
Sana ne? Yaparız. Bir de siz kimsiniz? Niye buraya geldiniz? Öldürmek zorunda kalırım sizi yoksa. Gidin buradan.
Bak kardeşim akıllı ol, silah indir. Sakar ben bunları vururum ha.
Ya ne diyor? Ben de vuracağım bunları ya. Siz kimsiniz? Size var ya bak tek yumrukla tek atarım ha. Allah size, Allah size. Ya sizi öldürürüm ha.
Oha! Yumrukla tek attın lan Sakar, nasıl başardın bunu?
Ben güçlüyüm abi.
Tamam neyse hadi gidelim. Bak burada da bilgisayarlar var.
Ya yine her şeyi öldürmüşler ya.
Ya bu hep köylüler de hep ölüyor, anlamadım ya. Bitmiyorlar bir de arkadaşlar. Bu ne böyle?
Ölmedim ben, yardım edin bana, ölmeyeceğim.
O zaman gel.
Aa.
Öldü.
Abi niye öldürüyorsun ya? Yazık değil mi köylüler? Onlar bize yemek sağlıyor.
Doğru söylüyorsun. Vallahi kusura bakma Sakar. Hadi gidelim neyse, gel boş ver onu gel.
Dur dur şunları da alayım. Bunlardan kamera kayıtları var. Neyse aldık tamamdır bunları.
Dur patlatayım şunları.
Hadi.
Allah pardon pardon pardon.
Tamamdır.
Tamam patlattım gel. Dört tanesi de patlattım.
Tamamdır.
Atla.
Hadi abi. Atla. Ha, sen git, sen git.
Hop çıkalım.
Kim var? Kim var?
Vay Sakar bu ne?
Kimler var?
Vallahi ben bir şey yapmadım abi. Hepsini bu aşağıda gelen keltoş yaptı bak. Hepsini bu yaptı. Vallahi billahi keltoş yaptı.
Siz ne yapıyorsunuz burada?
Yemek yiyoruz. Gelin beraber yemek yiyelim.
Aha yemek yek. Lan Sakar siz kimsin?
Hadi yemek.
Oğlum benim adım bomba, soyadım ölüm lan.
Hadi yemek yemek. Hadi. Dur dur.
Geberin lan.
Allah size. Ah, ah, ah.
Sakar vur lan vur. Hepsini öldür, hepsini öldür.
Al sana. Al sana. Tamam. Aha.
Aha yemekler bize kaldı. Hadi yiyelim.
Allah. Gel biraz yiyek gel şöyle.
Nesquik var. Bu ne la? Kek var burada, bak bak keke benziyor. <laughs> Baya güzel. Sakar hayvan gibi yedin ya.
Abi biz ne yapıyoruz ya? Biz ne yapıyoruz ya burada?
Hayvan gibi yedin vallahi var ya.
Biz ne yapıyoruz burada? Gidelim abi, şey yapıyoruz ya. Bu ne? Aa, dolapta yemek var mı? Aa, dolapta yemek var. Dolaptaki yemekleri de alalım.
Sakar o kadar güzel bir yer ki ben gitmek istemiyorum. Bence sen gidebilirsin. Ben burada kalacağım.
Tamam ben gidiyorum hadi. Ha.
Valla.
He ben gidiyorum.
Şaka yaptım, ben de geliyorum. Hadi gidelim.
Hop, Allah!
La beni ben almadın, ben almadın Sakar, ben almadın.
Ana siz ne yapıyorsunuz burada?
Gelin ben de.
Vallahi uyuyoruz, yorulduk vallahi, bizi çalıştırıyorlar burada.
Lan köylü öldürmüşsünüz. Susun lan. Geber, geber.
Heh, geberin harbi ya.
Aa!
Öldüler. <laughs> Köylü sen ölmedin mi la?
Öldür hadi.
Sakar bu ölmüş bak.
Ya ölmedim. Bana yardım edeceğiz.
Öl o zaman. Sana yardım mı edeceğiz? Aha sana yardım.
He.
Aha.
Abi ne yapıyor?
Sakar felç kaldı. Vallahi felç kaldı. Kalk gidelim, kalk gidelim.
Geber ya.
Vallahi onlar bizi var ya polise şikayet eder.
Al sana ya. Geber ya.
Yürü yürü yürü. Atla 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 atla.
Neyse hadi gidelim. Hadi. Aa!
<gasps> Lan gene öldü köylü.
Bir dakika.
Ne yaptınız lan köylüye?
Sana ne? Ne yaptıysak yaptık. Sana ne?
Sana neyse sana ne lan geberin.
Aa!
Sakar ben bunları öldürüyorum da polis beni içeri almaz değil mi?
Öldür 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 bunu hırsız.
Aha köylü. Aa ölmüş lan.
Ne? Aa! Aa bu da ölmüş.
Köylü. Nasıl öldürsün sen? Köylü.
Ana öldüm la.
O zaman geber.
<laughs> Abi bir şey diyeceğim, onu değil sen niye öldürüyorsun?
Aha bu da felç kaldı. Ne bileyim ben silah sıkıyorum felç oluyor ölmüyor bunlar. Gel gidelim, burada da bir şey yok gel.
Neyse. Hop Allah bir niye gidemiyor? Ha gidiyor.
Aha gidiyoruz gidiyoruz. Aha.
Aa ne yapıyor bunlar, bir dakika dur dur dur. Ne yapıyorsunuz burada?
Kumar oynuyoruz. Siz ne yapıyorsunuz?
Okey oynuyorlar la. Lan okey dördüncü niye aramıyorsunuz da? Sen de geber sen de geber. Aha.
Abi bunlar niye kumar oynuyor ya? Kumar kötü bir şey arkadaşlar, siz oynamayın hiçbir zaman.
Aynen arkadaşlar. Kumar sakın oynamayın. Eğer kumar oynayan birini görürseniz de lütfen polise şikayet edin. Anlaşıldı mı?
Aynen arkadaşlar polise şikayet edin yani. Yoksa siz ne yaparlar biliyor musunuz? Kumar oynayanların bütün hepsi paraları gidiyor.
Şunları alayım. Bunları satarım ben. Şunu da alayım.
Ha, abi bunlar kumar kumar.
Bu. Bunu da alayım. Ee, satacağım ben bunları ama.
Ha tamam ya. Of gidelim hadi. Ben gidiyorum.
Hadi gel. Allah'ım inşallah sonunda bir şey yoktur.
Ha bak.
Ben gidiyorum, bay bay.
Kim var?
<gasps> Selamun aleyküm. Ne yapıyorsunuz da burada?
Abi kim var?
Gel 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 Sakar gel.
Ha.
Ay yine aynılarından var. Kameraya bakıyorlar ama böyle.
Ana siz kimsiniz? Biz burada kameraya bakıyoruz.
O kameraya biz bakacağız bundan sonra. Anlaşıldı mı lan? Sakar kafa at kafa at.
Anlaşılmadı.
Kafa at bakayım Sakar sana kafa atsın bir anlaşılsın.
Sana burada bir kafa atarım var ya. Sana burada bir kafa atarım al sana.
Aferin lan sana Sakar. <gasps> Gene köylü ölmüş. La yazık artık size la.
Ya kaç tane öldürür öldürürüz. Siz ziraat şey misiniz? Abi aşağı bakma. Aşağı bakma.
<gasps> Oha lan biz kaç kat geldik böyle bilmeden.
Bilmiyorum. Neyse. Aha kamera kayıtları, kamera kayıtları, kamera kayıtlarını satarız.
Bunları topla topla satarız, para lazım para. Çok para lazım.
Sana bir yer göstereceğim abi.
Burada burada.
Orada bir para veriyorlar. Üf üf.
Gel gel gel. Çıkacak yer buldum hatta.
Heh, tamamdır.
Hop. Bas bakayım şuna.
Bak sen git de geliyorum ben geliyorum.
Aha çıkıyoruz.
Heh, tamam şunu da yapalım.
Ana. Sakar gel, bedava Netflix buldum.
Netflix mi hani? Aa adam var.
Bak.
Dur burada ne yapıyor bu?
Lan sen kime vurdun lan? Kime vurdun oğlum sen?
Sana vurdum, ne diyorum ben film izleyeceğim. Niye rahatsız ediyorsunuz beni?
Sakar ben buna hiç vurmadım daha önce. Vurayım mı bir tane?
Abi ne yapalım biliyor musun? Dur dur tüküreyim de öldüreceğim.
<laughs> Tükürün öldürdün Sakar. Aha. Sakar koş koş koş. Valorant oynuyor bunlar. Valorant ben de oynayacağım, ben de oynayacağım.
Vallahi biliyor. Allah ne kadar ne ne Allah.
Sıkıldım ben ya.
Abi bu ne ya? Roblox yok bunda. Ben bunu kırıyorum. Kırıl ya kırıl.
Vallahi boş ver bunu. Sakar gel gel. Aha yukarıda bir tane şey var.
Tamamdır.
Mafya var, mafya var. Gel bakayım.
Ne var?
Bu ne yapıyor? Buna bakalım gel.
Tamam bak abi.
Hop. Ne yapıyorsunuz lan burada?
Şöyle ben de bakacağım. Bekle geliyor. Hop asansördeyim.
Sakar bunlar konuşmuyor.
Bunlar ne yapıyor? Bir dakika bakalım.
Bunlar konuşmayı bilmiyor.
Ana biz bir şey yapmıyoruz. Kamera kayıtlarına bakıyoruz. Siz kimsiniz? Bizim başkan siz kimsiniz?
Kamera kayıtlarına niye bakıyorsunuz? Manyak mısınız lan siz? Kamera kayıtlarına Allah Sakar sana vurdum.
Aa, aa, aa.
Geber lan.
Abi bana niye vuruyor ya?
Bilmiyorum ki vallahi ana.
Oha! Burada cidden bir cinayet işlenmiş abi. Kaç tane ölü var?
Vallahi şu kameraları alıyorum Sakar. Ver lan şunları.
Bunları satma yerini göstereceğim sana abi. Çık çıkalım buradan bir türlü. Hop.
Tamam masayı masayı her şeyi aldım. Zengin olduk ama.
Tamam ben çıkıyorum. Hop.
<laughs>
Allah! Siz kimsiniz? Öyle bakalım.
Beni almadın, beni almadın, beni almadın Sakar, beni almadın.
<laughs>
Beni bekle.
Tamam gel gel.
Çıkayım şöyle. Geldim.
Öldürdüm bunları. Öldürdüm.
Aa kasa var burada Sakar.
Ne var?
Aha. Oo paralara bak.
Paralar var. Para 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 para.
Paralara bak. Sakar bunlar inşallah sahte para değildir ha. Oo silah da buldum. Glock buldum bir tane.
Para para para.
Başka?
Full para var para var.
Para para para. Bakayım silaha.
Zengin olduk.
Sıkıyorum bekle. Hop. Üf silaha bak be.
Şöyle bak hop tamam.
Sakar gördün mü silah?
Tamamdır. Gördüm gördüm. Hadi bakalım yukarı çıkıyorum bir daha ben. Hop.
Dur beni bekle. Beni almadın beni.
Aa! Siz kimsiniz?
Geliyorum. Hop. Şurada şöyle.
Biz kimiz biliyor musun?
Tamam.
Biz başkanın oğullarıyız.
Sen nasıl başkan olursun lan? Böyle başkan olur mu olur? Geberin lan. Geber.
Hırsızsınız siz, geber.
Sakar mermim bitti. Kapat kapat.
Aa!
Bir daha bir daha bir daha. Aferin sana. Sonunda vurdun Sakar. Al şu silahı da cebinde kalsın. Sonra adamlara vuramıyorsun ha.
Aha. Abi burada ne var?
Burada da sandıklar var. <gasps> Burada da para var. Oğlum bunlar zenginmiş la.
Para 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 para. Aha yine para.
Sakar böyle bir şey çıktı. Bak bakayım bu ne?
Aha.
Bu ne la böyle?
Abi bir şey buldum. Baba bak abi. Baba bak.
Bu ne la?
Bak.
<gasps> Bodrum kapısı.
Bodrum.
Sakar ben bunu alayım.
Baba abi.
Bu bana lazım kardeşim. Ben bunu eve ne yapacağım biliyor musun?
Ay. Neyse bunu sonra alırız.
Bodrum yapacağım bununla.
Kazma var mı ki bizde dur. Bunu nasıl kıracağız biz ya? Kazma yok.
Harbiden ya. Keşke koymasaydın Sakar ya. Neyse gel gel. Yukarı çıkalım gel. Son yer galiba Sakar.
Alırız bunu sonra. Dur, dur, alırız bunu sonra. Hadi gidelim. Son yer hadi. Hatta.
Diyorum.
Kim var?
Ana Sakar gelme buraya Sakar. Allah Allah ben gideceğim.
Kim var?
Gitme sakın gitme.
Hey! Siz kimsiniz?
Biz başkanız ve ne yaptığınızı öğrenmek istiyoruz şu anda.
Biz bir şey yapmıyoruz. Böyle bir yer bulduk, geziyoruz. Siz ne yapıyorsunuz? Hayırdır ya?
Ee, siz niye bunları öldürdünüz? Bunların suçu neydi? Onları niye öldürdünüz? Onlar sizden yemek sağlayan kişiler.
Aynen öyle.
Sana ne? Biz cinayetçiyiz ve soyun yaparız ve ondan sonra büyük binalar dikip herkesi işkence ederiz.
İşkence mi edersiniz?
Demek ki işkence edersin. Ben bir sizi bir tüküreyim de öldüreyim de görün.
Geber lan. Uçur Sakar. Öldü. Vallahi sandık bize kaldı.
Ha öldü.
Oha Sakar sandığa bak, sandığa çıkan şeylere bak.
Aa! Tren yayı var burada. Niye bunlar var?
Ne bileyim ben. Al bakayım hepsini bir.
Neyse alalım bunları. Bunlar.
Sakar bu yer son galiba. Aa yok bir tane daha.
Galiba. Aa!
Aa bunun üstünde ne var? Dur bakayım üstünü kıracağım.
Ne var üstünde?
Bilmiyorum, gel takip et beni.
Aa hiçbir şey yok.
Takip et gel.
Ne var?
<gasps> La ben buradan aşağı düşmemem lazım. Aşağı bakma, aşağı bakma, aşağı bakma, aşağı bakma.
Abi işte var, ne var, ne var?
Yukarı sakın gelme, yukarı sakın gelme.
Allah. Abi!
Sakar sana kötü bir haberim daha var.
Ne?
Buradan aşağı atlamamız lazım biliyorsun değil mi?
Ben atlarım buradan. Allah!
Öleceğim lan.
Ölmedim.
Ölmedin mi?
Ölmedim, suya atla.
Ben de geliyorum.
Abi öldü. Neredesin abi? Abi? Abi yok. Neyse gençler, bu videomuzun da sonuna geldik. Daha fazla böyle video istiyorsanız like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir de abisi kanalına abone olmayı unutmayın arkadaşlar. O da bir milyon abone olacak. Neyse ben abisi aramaya gidiyorum. Hadi görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Abi neredesin?